Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 21 Ocak 2022. Bugün Cuma, haftanın son işlem günü. Bugün hayırlısıyla haftayı bitiriyoruz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi <clears throat> dün Merkez Bankası toplantısı bu haftanın en önemli konusuydu. Merkez faizi sabit bıraktı. %14'te politika faizini değiştirmedi arkadaşlar. Neden değiştirmedi? Benim beklentim zaten değiştirmeyeceği yönündeydi. Daha ağırlık basıyordu. Çünkü bununla ilgili çok ciddi elimizde sinyaller vardı. Bundan bahsetmiştim size. Aslında faizi düşürmek istiyoruz. %12'lere kadar bir düşünce var. Bunu biliyoruz. Ama riski göze alamadı diye düşünüyorum. Çünkü önümüzdeki hafta 26 Ocak FED toplantısı var. FED toplantısına daha sıkı bir FED ve gelecek olan açıklamaların daha şahin bir yönde olacağını düşündüğümüzden dolayı bunu merkezin de gördüğünü, neticede bu riski almadığını görüyoruz. Çünkü doları bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Doların da kolay değil. Şimdi hani global anlamda da riskler büyüyor. Burada hani dolar endeksinin yukarı çıkma ihtimalini de göz önüne aldığımız zaman bence Merkez Bankası bunu bir görmek istedi arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Diğer taraftan bakın mesela karar metnine baktığımız zaman orada bir dezenflasyon vurgusu var Merkez Bankası'nın karar metninde. Ne demek bu? İşte enflasyon düşecek. Yani bir şekilde zaten Cumhurbaşkanı da diyordu ki köpüğü alacağız, enflasyon düşecek şeklinde karar metninde de bu yazıyor. Yani böyle enflasyonun yavaş yavaş düşeceği bir döneme doğru gidiyoruz gibi bir takım işte dezenflasyon vurgusu. Ancak ben kendi adıma bunun çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Çünkü zamlar hala geliyor. Hala enflasyon şu anda %36 ama Ocak ayında bunun işte daha da yükseleceğini, Ocak, Şubat, Mart hatta Nisan aylarında %40, %50'leri bulacağını biliyoruz. Yani olma ihtimalinin yüksek olduğunu biliyoruz daha doğrusu. JP Morgan'ın bu hafta iki tane açıklaması oldu. Bunlardan bir tanesi hani Mayıs'a kadar bir şekilde enflasyonu %50'lerde beklediğini açıkladılar. Hafta başından beri birçok yabancı kuruluş bu bizim şu anda yürüttüğümüz heterodoks para politikasının çok sürdürülebilir bir şey olmadığından bahsediyor. TL üzerinde TL'de değer kaybı yaratacak bir etkiye sahip olduklarından bahsediyorlar. Ve bu kur korumalı mevduat hesabında hazineye büyük bir yük getireceğinden bahsediyor. Yani çok hani olumlu açıklamalar gelmedi yabancı kuruluşlardan. Mesela JP Morgan bu Merkez Bankası'nın açıklamasıyla, yani dünkü toplantısından sonra verdiği kararla alakalı Merkez Bankası'nın politika yönlendirmesini yeterli bulmadığını açıkladı. Yani yeni bir açıklama bu.
Karar metninde yeteri kadar politika yönlendirmesi bulunmadığını söylüyor ve Merkez Bankası'nın fiyat dinamikleriyle ilgili genel bir değerlendirme yapacağını söylemesine rağmen bunun ne kadar süreceğine dair hiçbir yönlendirme sunmadığını yönünde bir açıklama. Yani hani çok doyurucu gelmemiş açıkçası merkezin verdiği pas geçtik ama karar metnindeki yazılanların yetersiz geldiğinden, doyurucu olmadığından bahsediyor. Bütün yabancı kuruluşlar şu anda hani risklerin bizim tarafta büyüdüğünden bahsediyor gibi durumlar var. Şimdi biraz içeriye gelecek olursak mesela dolara bakalım. Dolarda sabit bıraktıktan sonra zaten dün 13.50 13.60 civarında geziniyorken bir parça zaten düşüş oldu ama 13'lerin altına gelmedi gördüğünüz gibi. Şu anda da 13.40 seviyelerinde dolaşıyor. 13.40 13.45 seviyelerinde dolaşıyor. Bu da önemli. Çünkü 13'ün altına gelmeyen bir dolarla şu anda karşı karşıya kaldık. Ve 13.97'yi de geçmiyor. Çünkü 13.97'yi geçtiği anda oradan bir satış baskısı yiyor ve aşağıya geliyor. Bunu görüyoruz. Burada tutmaya çalışıyoruz. Üzerine çıkmamasını sağlıyoruz ama aşağıya 13'ün altına da inmeyen bir dolar kuruyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Biz faiz evet %12'lere kadar indirmek istiyoruz politika faizini ama şu anda küresel piyasalarda işte Fed'in yapacağı hamleler, küresel piyasalarda işte bu risklerin artıyor olması, Amerika 10 yıllıklarının 1.90'lara gitmesi, bütün bu riskleri sadece yani merkezin gördüğünü ve açıkçası ben kendi adıma daha da fazla risk almayalım geldik. Belki bundan sonra Şubat'ı değerlendireceğiz. Bu toplantıyı gördükten sonra, yani FED toplantısını Şubat'ta da tekrardan pas geçme ihtimallerinin güçlü olduğunu da düşünüyorum. Ama bir FED toplantısını öncelikle görmek gerekiyor. Şimdi açıkçası hani böyle bir okuduğunu anlamayan, hani bir daha çok okuduğunu anlamayan bir millet olarak hep böyle hani konuşulur, söylenir ama bazen böyle izlediğimizi, duyduğumuzda tam anlamadığımızda aslında görüyorum. Çünkü hani mesela bazı yorumlara bakıyorum, gerçekten hani hiç benim söylemediğim yorumlar sanki ben söylemişim gibi dinlenmiş. Nasıl oluyor gerçekten burasını hala çözemedim. Çok böyle net açıklamalar yapmaya çalışıyorum ama bu da beni üzüyor diğer taraftan. Bunu ara ara vurguluyorum. Sizden ricam video uzun olabilir. Ne olur çarpı 2 hızında dinleyin ama yayınları atlamadan dinleyin. Çarpı 2 yaparsanız zaten 20 dakikalık video 10 dakikaya kadar düşüyor arkadaşlar. Ama ben daha da kısa toparlayamıyorum. Elimden geldiğince de hızlı anlatmaya çalışıyorum diğer taraftan. Şimdi küresel piyasalarda riskler arttı. Önce bir küresel tarafa bakalım isterseniz neler oluyor diye. FED toplantısı öncesinde kriptolarda çok büyük bir çakılma var. Resmen kripto piyasası çakıldı arkadaşlar.
Bitcoin 39 bin doların altını gördü. Hala şu an o seviyelerde, yani 39 bin dolar seviyelerinde. Ethereum'da çok büyük bir düşüş var. 3 bin doların altına geldi 2800 dolarlarda ve diğer tüm kriptolarda ciddi anlamda bir düşüş var. Bana göre bu da FED toplantısı öncesi, yani Fed'in bu sıkılaşmasıyla alakalı olarak ortaya çıkan risklerin fiyatlaması olarak görüyorum. 42 bin dolarların üzerine çıkamadı, oradan kafayı aşağıya çevirdi. Zaten 40 bin doların altına çevirirse eğer aşağıya doğru gideceğini biliyorduk. Buradan da işte bu seviyelere geldi. Son 6 aydır bu rakamları görmedik. En son Bitcoin 69 bin doları Kasım ayında görmüştü, yanlış hatırlamıyorsam. Burada epey bir düşüş olduğunu görüyoruz. Tabii diğer taraftan bu kadar düşmesi de özellikle kripto ile ilgilenenler açısından alım yapma fırsatı olarak da kullanılabilir. Tabii yatırım tavsiyesi değildir bu. Tamamen hani ne düştü ne alalım diye baktığımız zaman hani ben kripto ile ilgileniyorsam açıkçası biraz hani böyle bir seferde almak yerine kademeli kademeli de alım yapabilirim aşağıya gelişlerde, buraları da değerlendirebilirim gözüyle bakıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim şu anki düşüncem arkadaşlar. Diğer taraftan Rusya'dan tabii kriptolarla ilgili işte yasaklanabilir haberleri var. Bunun da etkisi olduğu söyleniyor. Doğrudur, etkili oldu ama en büyük etkisinin FED olduğunu düşünüyorum diğer taraftan. Yine küresel tarafa baktığımız zaman mesela hisse senedi piyasalarında işte Amerika'da Nasdaq'ta özellikle orada da bir sert satış oldu. Asya tarafında tabelalar tamamen kırmızıya döndü, satış yedi. Tüm bunlar FED toplantısı öncesi bana göre Fed'in daha şahin bir FED'le alakalı fiyatlama olarak görüyoruz. Toparlanamıyor küresel tarafta hisse senedi piyasaları, çok hani toparlanamadığını da görüyoruz. İşte bunun sebebi artık hani FED faiz artıracak, daha erken gelecek, daha yüksek yapacak, daha fazla yapacak, bilanço küçültümüne gidecek gibi gibi nedenler. 10 yıllıklarda işte 1.90'lara kadar sert çıktı, bir parça düştü ama piyasa tamamen bunu fiyatlıyor. 2022 yılında risklerin çok yüksek olacağından bahsetmiştim size. Gün be gün hani artık böyle ya uzun vadede olacaksınız ya da anlık ve günlük hakikaten trade ediyor olmak lazım. Çünkü bugünden yarına riskler belli değil. Yani çok yükseldi diğer taraftan baktığınız zaman. Ve Deutsche Bank'ın yine bir açıklaması var. Bu kur korumalı mevduat değerlendirmesiyle ilgili kur korumalı mevduat uygulamasının Türk lirasında değer kaybı yaşanması halinde mali yükü artıracağını ve Türkiye'nin şu an Türk lirasındaki değer kaybına karşı daha hassas hale geldiğini açıkladılar kendileri. Gördüğünüz gibi yabancı kuruluşlardan çok da böyle hani olumlu sinyaller gelmiyor. Yani hep olumsuz raporlar açıklandı. Yani üst üste olumsuz raporlar açıklandı.
Şimdi biz politika faizi tarafında faizimiz bizim %14 ama piyasada uygulanıyor mu? Hayır, uygulanmıyor. Özel bankalarda faizler çok yüksek ama diğer taraftan baktığımız zaman mesela kamu bankalarında faizlerin daha uygun olduğunu görüyoruz. Özellikle bu inşaat piyasasında mesela sıfır kontlar için 1.20 şey veriliyor, faiz veriliyor. İkinci eller için 1.29 hala uygulanıyor. Yani düşük bir faiz politikası var kamu bankaları tarafında. Yine kamu bankalarına dün biliyorsunuz anlattım size, bir sermaye arttırımı, sermaye takviyesi yapılacak. Böyle bir şey var, böyle bir durum var. Bu da işte kamu bankalarının şu anda mevcut piyasayı aslında biraz hani ne diyelim piyasaya bir takım işte böyle kredi teşvikleri verirken zayıflayan sermaye taraflarını güçlendirmek için yapılan hamleler. Bu da tabii diğer taraftan aslında her ne kadar özel bankalar faizleri çok yükseltmiş olsalar da kamu bankası tarafına baktığımız zaman kredilerin daha makul seviyelerde olması piyasada hani bir anlamda bir genişleme de getiriyor. Yani bir kredi genişlemesi de getiriyor. Bu enflasyon açısından tabii çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü siz piyasaya hani kredi verdikçe orada ne yaparsanız piyasada biraz hareketlenme olur ama o talep daha da fazla enflasyona sebep olur. Diğer taraftan da bunlar sonuçta bedava verilmiyor. Yani Merkez Bankası mecburen bunları telafi edebilmek ya da yapabilmek için sübvanse etmek zorunda. Yani para basmakta zorundayız. Daha fazla para basıyor olmamız gerekiyor. Daha fazla para, daha fazla piyasayı sübvanse etmek, gerek kur korumalı mevduat hesabıyla, gerekse işte bu kamu bankalarının uyguladığı faizle verdiği kredilerle daha fazla para basıyoruz ve basacağız anlamına geliyor. Daha fazla para, daha fazla enflasyon anlamına geliyor. Bu da daha fazla hani önümüze riskleri getiriyor. Öyle hani Merkez Bankası'nın karar metninde yazan dezenflasyonist ortama doğru gidiyoruz politikası biraz hani böyle çok çok zor görünüyor arkadaşlar diğer taraftan. Mesela bu hafta benim dikkatimi çeken özellikle çok fazla, bununla ilgili bir yayın yapacağım ama bu hafta çok fazla mesela dikkatimi çeken, hani uzun zamandır söylüyorum size, özellikle yeni konut projelerinde, yeni sıfır, yeni üretimde, yani arz tarafında bir hareket var. Birçok yeni konut projesi geldi. Belki reklamlardan oradan buradan da izliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur zaten. Yani bir üretim tarafında, arz tarafında bir artış var. Bu iyi bir şey ve baktığım zaman mesela hani oraya gelen taleplerin de bana gelen bilgi yüksek olduğu tarafında. Çünkü hani soruyoruz buradaki talep nedir, döngü nedir diye. İşte burada da faizlerin düşük olmasıyla beraber Hem talebin yüksek o tarafa kaydığını, talebin yüksek olduğunu hem de ticari kredi tarafında da desteklendiğini görüyoruz açıkçası. Yani bir inşaat tarafına yarıyor <laughs> öyle söyleyeyim size. Ama fiyat anlamında baktığınız zaman hakikaten çok yüksek fiyatlar. Yani metrekare bazında 50 bin TL'ler, 60 bin TL'ler artık telaffuz edilmeye başladı. Bu da hani gerçekten hani olayın ne kadar korkunç bir durumda olduğunu da diğer taraftan bize gösteriyor arkadaşlar. Gelelim bizim borsamız, biz içeri gelelim. İçeride neler oluyor? Bakın içeride borsa bir ciddi bir satış yedi. Toparlanamıyor maalesef ki bu yüksek enflasyon ortamında biraz toparlanması lazım ama toparlanamıyor. Bugün de endeks küçük de olsa yine tabela kırmızıda BIST 100 2000'in üzerine çıkmakta zorlanıyor. Yani bir 2050'yi en azından görmesi lazım ama oraları bugün de göremeyecek, böyle kapatacağız gibi duruyor. Altın tarafına baktığımız zaman ons altın 1840 doları gördü. 1834 dolarda şu anda. İyi iyi, ben altından umutlu olduğumu söylemiştim. Her seferinde de söylüyorum zaten. Yüksek yani her ne kadar işte Amerika faiz artırımına gidiyor olsa da dünyada bir kere bu tedarik zincirlerinin bozulması, pandemiyle beraber bir türlü toparlanamaması, emtia fiyatlarındaki yükselişler, FED ne kadar faiz artırırsa artırsın enflasyona yetişemeyecek fiyatlaması aslında altın tarafında ve tabii ki Amerika-Rusya arasındaki gerginlik, yani bu savaş çanlarının da bir taraftan çalıyor olması altını olumlu etkiliyor. Altında 1834 dolar şu anda. Hani bu seviye çok önemli altın için, çünkü bunun üzerinde yapacağı her kapanış bize ons tarafında yukarı gideceği sinyallerini gösteriyor. Amerika 10 yıllıklarında da sert yükselişlere rağmen altının aşağıya gelmediğini gördük ons altının. Bu da altın 2022 yılında güçlü gösteren önemli sinyaller arasında yer alıyor. İşte gümüşten bahsedin diyorsunuz. Gümüşte güzel bir hareketler var. İşte gümüşteki hareket de altınla beraber aslında devam ediyor. Yine küresel piyasalardaki şu anki ortamda gümüşü de destekliyor, altını da destekliyor bana göre. Petrol 88 dolarlardan geri geldi. Artık orada hani 100 dolarlara gitmesi beklenirken 88 dolarlardan bir geri bastı, aşağıya düştü. Şu anda orada da rally bitti gibi duruyor. 86 dolara kadar inmiş durumda arkadaşlar. Evet, şimdi buradan toparlayacak olursak eğer şöyle bir bakalım, atladığım bir şey var mı diye bakıyorum.
Evet, şimdi tekrardan Merkez Bankası'nın en son yaptığı faizi sabit geçmesiyle alakalı bir iki bir şey söylemek istiyorum. Şimdi kamu bankaları tarafında hani kamu bankaları bu anlamda gerek kredi verilmesi, daha uygun kredi verilmesiyle ilgili, piyasayı işte sübvanse etmesiyle ilgili ciddi anlamda destekleniyor. Sermaye artırımı yapılıyor, söyledim size. Ama diğer taraftan da hafta başı Sarkuysan Yönetim Kurulu Başkanı'nın yaptığı bir açıklama vardı. O çok önemliydi. Çünkü kredi veriyorlar. Evet, kredi verelim size ama bunun karşılığında döviz almayın baskısı da var. Bir şekilde zaten bu bireysel anlamda vatandaşa uygulanıyor biliyorsunuz. Hangi bankadan alırsanız alın. Hani siz alacağınız bu krediyi nerede kullanacaksınız durumu var. Yani döviz alamazsınız baskısı var verilen kredilerle. Ama özellikle ticari tarafta bunun olması biraz riskli. Çünkü şöyle, siz eğer bir ihracatçı firmaysanız eğer mutlaka ihracat yapabilmek için mamul, yarı mamul de ithal ediyor olmanız lazım. Yani ithal etmeden ihracat edemiyoruz. İhracat yapamayan bir ülkeyiz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Maalesef üretim anlamında da çok fazla bir şey yapamadık bu geçen süre içerisinde. Hep böyle dolara baskı yapmakla geçti zaman. Faiz dolar döngüsünde geçti son birkaç yılımız. Üretim tarafında da maalesef herhangi bir böyle bir çok ciddi atılımlarımız olamadı. Bu nedenle hala işte ihracat yapmak için birçok ürünü ithal etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan işte bir faiz, daha doğrusu bir kredi alayım dediğiniz zaman ticari tarafta size de bu ticari krediyi alıyorsun ama döviz almayacaksın baskısı olunca bu sefer o yapmaya çalıştığımız hani ihracat yapalım, ihracat yapalım, cari fazla yaratalım döngüsüne de aslında çok da hitap etmiyorsunuz. Çünkü ihracat yapamıyor noktasına geliyorsunuz gibi bir durum var. Yani ticari tarafta da ihracatçı firmaların zorlandığı bir dönem aslına bakarsanız diğer taraftan böyle garip bir şey oldu maalesef. Ve önümüzdeki dönem biz bu politikayı bir şekilde heterodoks politikaları işte bakın hiç böyle yani bir şey yok. Hani faiz artıyor, tabela faizi her şey yansımıyor. Kamu bankaları kendi içerisinde bir şeyler yapıyor ama piyasaya da bir şekilde müdahale etmeye çalışıyoruz. İşte döviz almayacaksın diyoruz. Bu parayı nerede kullanacaksın diyoruz. Özel bankalar yüksek veriyor. Kamu bankaları bu tarz baskılar yapıyor. Bu ticari kredilere böyle işte olumsuz yansıyor. Ticari tarafta şirketlere olumsuz yansıyor. Doları bir yerde tutmaya çalışıyoruz. Swaplarla yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En önemlisi enflasyon yükselecek sinyali önümüzdeki dönem Ocak, Şubat, Mart böyle gidecekmiş gibi duruyor. Şimdi turizm gelirleri açısından bu çok dile getiriliyor biliyorsunuz. Şu dönem yani biz hani doları şu anki politikayla mümkün mertebe 14'ü geçirmeden en azından birkaç ay daha tutup işte turizm gelirleriyle destekleyelim. Bir şekilde bu sezonu, bu seneyi Eylül'e kadar böyle geçirelim aslında hesabının yapılma olasılığı şu anda çok daha yüksek. Yani böyle bir planlama olabilir, olma ihtimali yüksek ama bu süreç içerisinde yani biz turizm gelirlerini işte hakikaten yapabilecek miyiz? İşte bir Rusya gerginliğiyle Rusya'yı karşımıza alacak mıyız? Aldığımız zaman turizm gelirlerimize çok ciddi bir azalma olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü jeopolitik riskler hala çok ciddi masada duruyor o tarafta. Başka başka şeyler de var. Şimdi onların üzerinden geçemeyeceğim. Yayın çok uzayacak. Bunların hepsi risk. Yani önümüzdeki dönem özellikle ben 3 ayı, hep 3 ay diyorum. Ocak, Şubat, Mart benim açımdan çok önemli. Yani bu politikayı devam ettirebilecek miyiz? Nerede patlayacaksa nerede patlayacak? Biz bunu bana göre 3 ay içerisinde göreceğiz. Yani Nisan ayında çok hani farklı politikalarla da Nisan ayına girebiliriz. Bence bu 3 ay yani Ocak, Şubat, Mart sonuna kadar belirleyici olacak. Özellikle FED tarafında Ocak toplantısı ve Mart'taki toplantıda faiz artışı mı gelecek mi gelmeyecek mi noktasında küresel piyasalarda da yaptığı etki ve dolaylı olarak dolayısıyla bize yapacağı etkiler bizim politikamız açısından da belirli olacak. Yani sürdüremeyeceğimiz noktada mecburen faiz artışına gideceğimiz bir dönemde arkadaşlar Nisan ayında, bilemediniz Mayıs ayında gelebilir ama şu 3 ayı görüyor olmamız lazım. Evet, durumlar böyle. Umarım faydalanmışsınızdır bu yayından. Abone olursanız çok sevinirim. 90 bini geçtik Allah'a şükür. Çok mutluyum. 90 bin benim için önemliydi ama şimdi bir 100 bin çok daha önemli. Destek bekliyorum sizlerden. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zillerini açın ve videoyu mutlaka beğenin. Yorumlarınızı okuyorum. Yorum yapmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Hoşçakalın efendim.